Bu videoda sizlere 2011 model Volkswagen Caddy'yi tanıtacağım.
I never think, I never know. I'm stuck and left alone. I've been lost, I've been fine. My cause is not defined. Won't you kiss me? Won't you play? Won't you try me? Ain't no way I could deny you, I could strive. Will you kiss me? Ain't no way.
Volkswagen Caddy hem aile aracı olarak hem de ticari amaçlarla kullanabileceğiniz bir araç. Yakıt tüketimi şehir içinde ortalama 6 litre iken uzun yolda
A few moments later.
5.8 olmalı. <laughs> 2011'de bu arabanın fiyatları 40 bin lira civarı iken sıfırı, şu anda bu arabanın ikinci el fiyatı 95 ila 100 bin TL arasında değişmekte. Ticari araçlar arasında uzun yolunu en sevdiğim araç olabilir. Uzun yolda hem konfor hem de ticari amaçla kullanabileceğiniz bir araç. Motorumuz 1.6 turbo dizel 102 beygir gücünde ve 250 Nm torka sahip. Ön tarafa geldiğimizde ise bizi klasik bir Volkswagen kokpiti karşılıyor. Burada ses tuşları, direksiyonumuzda. Burada menü gösterge tuşları. 2011'in sonlarında geldi bu Türkçe dili. Onun için şu anda burada Türkçe yok. Burada ise manuel klima, 5 ileri bir şanzıman. Geçiş yolları da çok iyi. 70.000 kilometrede bir araba. Burada da ufak bir gözümüz var. Eşyalarınızı koyabileceğiniz, kişisel eşyalarınızı. Ön kokpitte sert plastik bizi karşılıyor. Kapılara geldiğimizde burada bir kumaşımız var. Yumuşak. Ama bunlar yanıltıcı. Sert. Üstünde kumaş var. Cam açma tuşları. Burada ise ayna ayarları. Buraya geldiğinde bir kere çektiğimizde ön sis, iki kere çektiğimizde arka sisleri açıyoruz. Şoför koltuğunun altında ise bir adet çekmece bulunmakta. Arka koltuklarda ise diz mesafesi oldukça fazla. Baş mesafesini anlatmaya gerek bile yok. Bagajımıza geldiğimizde ise 750 litre bir bagaja sahip ve iki tane cep var bagajımızda. Bir tane ışık. Burada kiriko bölümü. Bagajı daha da büyütmek istersek koltuklarımızı yatırarak büyük bir alana sahip olabiliyoruz. Bu şekilde. O da yatıyor diğer taraftan.
Aracın maksimum hızı 240 gösteriyor ibrede. 0-100'ü 13 saniye sürüyor. Uzun yolda çok memnunum ben. Yol tutuşu mükemmel. Ticari arabalara göre yol tutuşu mükemmel diyebiliriz. Konfor ayrı bir şey. Oturma açısı, direksiyon açısı. Direksiyon istediğiniz gibi yukarı kaldırabiliyorsunuz. Şu şekilde. Ben genelde aşağıda kullanıyorum. Daha rahat oluyor. Aracın şehir içi yakıt tüketimi ortalama 6 litre. Uzun yolda da 5.8 olarak değişiyor. O sizin arabayı nasıl kullandığınıza bağlı biraz. Ben bu tarz videoların genelde kısa tutulmasından yanayım. Çünkü insanların vaktini almak istemiyorum pek fazla. Arabanın en ince ayrıntısına kadar bakmak isteyenler internetten bakabilirler zaten her türlü videosuna, incelemesine. Bu videoda sizlere 2011 model Volkswagen Caddy'yi tanıttık. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.